Hepiniz tekrardan hoş Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Serkan. Bu güzelle birlikte hesabını kasıyoruz yani. Amber ve Byron kasıyoruz serisi. üç iki olabilir ama ben bu kulüpten çıksam mı kimse gelmiyor. Hmm. İsim biraz garip. Biliyorum. Bu arada artık turnuva videoları gelmeyecek. Brawl Stars. Nasıl değdi ya? Bir ne diyeyim, azıcık daha en kötü bir hmm, ne diyebilirim ki? Bir iki sene sonra e, şey daha çok böyle çarklı şey brawl çark ama cezalı böyle olacak. Bu sefer cezalar da yazacak. Veya Ahmet ve ben sıra sıra işte. Ya tamam, biraz şekil yaptım. Bu bu sefer Perşembenin görev videosu. Ölecek. Ölmedi mi? Bana Byron ve Amber çıktı. Oha! Ve Amber Byron çıktığında şok oldum. O yeni karakter gelmesin de uzun bir süre. Daha Miyav da var ama. Bu niye böyle hayvanlar için karakter ayarlar? Yendik. Ya bu hiç tanıtmadılar. Herhalde gelmeyecek. Şurada gözükecek. Kabul etti ama yani. Sprout hayır dese ben de hayır.
İyi ki öldürmüşüm. Byron bence en iyi ikinci gizemli. Bir kim acaba onu? Aa, bence Genie bayağı iyi ya. Ama Byron bence aslında iyi ya. Burada onlarda da Genie varmış. Ne? Ya nasıl can gelmedi bana? Bu arada izlenmeler arttı. on üç saatte beş izlenme gayet iyi. Ve dört like. Gayet iyi izlenmeler oldu. Onun için size çok teşekkür ederim. Bakın şurada, dağda. Kendimi gösterebilsem. Ya da on dört. Alpimo'nun diğer aksesuarı niye hiç dükkana gelmiyor acaba? Aslan size Brock bence kötü. Bu da bence ajan kolda benzemiyor ya ajana. Ev koltuğu. Kahraman Bibi. Kahraman Bey'e gitmeden önce ben otuz dokuz elması alacağım. Ki otuz dokuz verilirse. Sokak kıyafetli Max. O da kötü değil. Bu arada Snuffy gelecek bugün. Ve Retro Brawl Talk. Ee, iki abone daha gelsin. Vloglar gelmeye başlayacak aslında. Sadece iki.
Ya dur dur. Can basarım sana. Ya can basacaktım. Niye her şey yaptın? Gitti. Lan can basacağım bir dur. Ya gelseydin can basacaktım direkt. Boşa zaman gitti. Gerçi iyi oldu. Sana ben böyle can verdim daha iyi. FIFA videoları gelmeyecek. Gelecek sanırım. Call of Duty gelebilir. Call of Duty iyi izlenir bence. Ee, Pro modunda oynayacağız. Silahını kötü diyebilirsiniz. Ama iyi bence. Gayet iyi kullanıyorum. Ama tabii ki taramalı. Ölecek. Ulti atılır mı? Ver ver. Oo, Byron zehirlemiş, görmedim. Ee, o da ölmedi. Keşke Amber'i ben altı seviye yapsam Amber'i kesinlikle Türkiye hesabını kasarım. Bu arada ben de e, Mortis kapışmasını istiyorsanız I D'm yani oynamak istiyorsanız kısaca I D'mi söylerim. Yorumlara da yazarım. Şu an söyleyeyim, iki yüz seksen dokuz seksen dokuz J V P P şu an I D'm. Bana ver. Ne? Ben topu bırakmadım. Gerçekten ben topu bırakmadım. En azından top bizde. Şu Gale çok zorluyor ya. Gale atması lazım. Ultisini çok akılsızca kullanıyor. Ya bir git Lu. Doğdu bizimki.
Gerçekten botsun. Ya yüz kupa. on altı bin. on dokuz bin değildi. yirmi bin. on dokuz. on altı. on üç. on altı. E bunlar Koli adam gibi oyun. Mor cennet. Hayır. Piper istediğini biliyorum. Allah hadi aldım Piper var mı? Hadi Piper. Aldım acaba? Olmamış. Ne yapıyor? Ya pusma. Ben böyle beklerim sabaha kadar. Ha, pusmuyormuş. Bu ne yapıyor? Tabii ki atlayacağım. Oo! Sizde kapışma var işte. Onları da yapmak istiyorsanız I D'mi arkadaşlarınızı yollayın. Yorumunu isminizi de yazın. Böyle giderse yenileceğim ama illa ben alırım onu. Benim aksesuarım var. Ne? Hile vallahi. Vallahi hile. Ama bir daha emoji atmayacağım. Beklemiyordu. Ya bir git artık ya. Hile ya. At. Ah pışık. Yerler. Pusum da var hem. Burayı taktik bana. Sona bırakmak. Ortada mı sanıyor beni? Yendim yendim. Ben yendim, anlamıyor mu? Yunu kaşık.
Pışık ben videoda ben bir şey dememişim de. Da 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 da. İstanbul ölmez. Oğlum tamam, bunlar tırt. Baksanıza. Atma ultini. Kesinlikle can basmak için oynamayacağım. E, yani ikiye üç yendik. İstanbul ölmedi de. Ve onlar kaçırır, bırak atmayayım ultimi. Öyle de oldu. Ya hareket et. Bu arada arkadaşlar normal çarşambanın da videosu gelecek. Şöyle bu no pazartesi videosu çekilmiştik. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.